Kusmanın birden fazla sebebi var. Örneğin yavru kedilerde bir kusma şikayeti varsa bu çok aslında normal de bir durum değil. Çünkü yavru kedilerde biz genellikle tüy kusması görmeyiz. Yani yaklaşık 4,5-5 aya kadar yavru kedilerde bir tüy kusması, hani normal dediğimiz tüy çıkartma gibi bir durum çok gözlemlemeyiz. Dolayısıyla eğer yavru bir kediniz varsa 4,5-5 aya kadar bu kusmaların genelde altında patolojik dediğimiz viral, bakteriyel ya da başka sebepler olabilir, tıkanıklık gibi. Bunların hepsi son derece ölümcül durumlardan kaynaklı olabilir. Bazen de evden verdiğimiz süt gibi, peynir gibi, yoğurt gibi bu tarz gıdalardan kaynaklı da maalesef kediler kusabilirler. Ama eğer kedinizde siz sabit bir mama veriyorsanız, yani bir marka değişikliğine gitmediyseniz ve aynı mamayı sürekli yiyorsa, buna rağmen bir kusma şikayeti varsa yavru kedinizde aslında bunun birçok sebebi olabilir. Tabii buradaki faktörler şunlar da önemli. Kusmanın yanında bir ishal var mı ya da bir halsizlik var mı veya su içme, yemek yememe gibi bir durum var mı? Bunları da aslında birlikte biz hekimler analiz ederek ve kan değerlerine de bakarak, şüphelendiğimiz şeylere bakıp yola çıkarak daha doğrusu diyoruz ki bu çocukta viral veya bakteriyel bir durum olabilir diyebiliyoruz. Dolayısıyla eğer 4,5 aylıktan küçük bir kedinizde kusma varsa ve bu kusma günde bir gün kustu, bir kere kustu ama bir daha kusmadığı şeklinin dışında bir kusma ise mutlaka bir veteriner hekime götürmenizde fayda var. Peki yavru kedimiz değil, yetişkin bir kedimiz var. O zaman ne gibi bir problem olabilir? Tabii yetişkin kedilerde çok sık gördüğümüz bir problem olmayan aslında kusma şekli tüy kusması. Tabii tüy kusmak da aslında çok da normal bir durum değil ama biz kediye bir patolojik anlamda ya da fizyolojik anlamda diyeyim daha doğrusu zarar vermediğinden dolayı diyoruz ki evet, tüy kusması olabilir aralıklarla. Bazen ayda bir, bazen haftada bir eğer tüy çıkarıyorsa, kusmunda tüy varsa veya tüy kustuktan sonra arkasında 2-3 kere normal bir safra çıkarması gibi olup daha sonra normale dönüyorsa, iştahsızlık veya halsizlik yoksa diyoruz ki evet bu bir tüy kusması ve bu normal bir durum diyebiliyoruz. Eğer böyle kusmalar varsa o zaman düşüncemiz şu olacak. Kedimizdeki kusmaların sebepleri ne olabilir? Eğer kediniz normalde kusan bir kedi değilse, ki normal kusan kedilerde dediğim gibi tüy kusmaları görüyoruz. Yabancı bir cisim yemiş olabilir. Yabancı cisimden kastım ne? Bir iple oynama olayı varsa kedinizin ip yutmuş olabilir ki lineer yabancı cisim deriz biz bunlara. Bunlar maalesef son derece tehlikeli ve ölümcüldür. Silgi, işte top, bu tarz yutabileceği küçük, bazen bozuk para gibi şeyleri yiyip yutup maalesef midesinde veya bağırsaklarında bir tıkanıklığa sebebiyet verebilir. Bu bir patolojik bir durum. Dolayısıyla kusmanın en büyük semptomlarını ve en sık gördüğümüz durumlardan bir tanesi. Bazen de kedileriniz yaladığı veya yuttuğu tüyleri kusmasına rağmen ya da kusmadığından dolayı bu tüyler tıkanıklıklara sebebiyet verebilir yine mide ve bağırsaklarında. Bunlar da yine çok şiddetli kusmalara sebebiyet verebilir. Aslında biz yabancı cisimlerde gördüğümüz kusma daha çok yemek yiyor kusuyor, su içiyor kusuyor şikayetidir. Yani iştahsızlığı ilk aşamalarda görmeyiz. Daha çok Kusma şikayetini çok sık görürüz. Yani her yediğini çıkarıyor, her içtiğini çıkarıyor. Bazen de hatta tam tıkanıklık bir durumu varsa dışkı da yapamaz çocuk ya da bazen kısmi bir tıkanıklık varsa minik bir ishal şeklinde dışkılama da görebiliriz. Bu tarz durumları anlayabilmek için bazen endoskopi yapmamız gerekebilir, bazen ilaçlı röntgen, bazen de sadece röntgen, metalik cisimleri görebildiğimiz için yeterli olabilir tanıda. Peki bunun dışında neler yapabiliriz? Nelerden şüphelenebiliriz kedimizde kusma varsa? Yabancı cismi koyduk cebe, olabilir mi? Olabilir. Kedinizin neler toka yemeği, oyuncaklarını düşünerek bunlara karar verebilirsiniz. Özellikle çocuklu ailelerde çok sık görüyoruz. İkinci olarak da yine bakteriyel veya viral hastalıklardan kaynaklı olabilir. Örneğin viral hastalıklardan örnek vermek istiyorum. Yani virüs kaynaklı olan hastalıklardan örnek vermek istiyorum. Eğer kedilerinizin aşısı yoksa bazen kanlı ishal dediğimiz, yani kedilerde özellikle gördüğümüz geçlik hastalığı şikayetinde kusma görebiliyoruz. Tabii her zaman göreceğiz diye bir kaide yok ama bu kusma şikayetini çok sık görüyoruz. Bazen bazı başka virallerde korona gibi, lösemi gibi ya da felin immün defensive virüs dediğimiz FIV gibi hastalıklarda da yine şiddetli kusmalar veya aralıklı kusmalar görebiliyoruz. Bunlar da yine maalesef problemlerin aslında en sık gördüğümüz kliniklerde başlı sebepleri. Bazen de çocuğa temizlik yaparken çok özen gösteremediğimiz için ve kediler koklamayı ya da ıslak zeminde yürüdükleri zaman kendilerini yalamayı ve temizlemeyi sevdiklerinden dolayı bu tarz kostik maddeleri veya zehirli maddeleri ağız yoluyla aldıklarından ötürü zehirlenebiliyorlar ve bunlar da kusmaya sebebiyet verebiliyor. Tabii burada önemli olan şey, hekiminize gittiğiniz zaman biyokimya veya hemogram dediğimiz bu tarz parametreleri analiz ettiğinde kedinizde bir kusma var mı? Yani bu kusmanın kaynağı bir kostik madde mi, kimyasal bir madde mi? Anamnez dediğimiz sizden aldığımız bilgilerle teşhise gitmemize sebebiyet verir. Peki bunun dışında başka ne görebiliriz? Bakteriyel durumlar da aslında yine kusmalara sebebiyet verebiliyor. Bazen bağırsaklardaki aslında aşırı bakteri kolonisi kaynaklı, bazen pankreas bozukluğu kaynaklı da yine kusmalara sebep olabiliyoruz. Burada aslında yine çok sık gördüğümüz şey bizim evden verdiğimiz farklı gıdalar genelde bizim bağırsaklarda yararlı bakterilerden çok zararlı bakterilerin artması kaynaklı ve pankreas enzimlerinin düzgün çalışmamasından kaynaklı kedilerimize bazen pankreas, bazen de egzokrin pankreas yetmezliği dediğimiz durumdan sebebiyet verebileceğinden ötürü maalesef kusmalar görebiliyoruz. Aslında bu saydıklarım hepsi son derece ölümcül rahatsızlıklar. Dolayısıyla bunlara dikkat edebiliriz. Bazen evinizde bitki olduğu zaman o bitkileri yiyip kusma şikayeti görebiliriz. Yani aslında kusmanın bir sürü sebebi var dediğim gibi. Bu kusmalara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yetişkin kedilerde aslında bu problemleri çok sık görüyoruz. Yani farklı gıda kaynaklı olabilir, temizlik malzemesi kaynaklı olabilir, viral hastalık olabilir, bakteriyel olabilir gibi gibi. Peki kedimiz yaşlıysa, aslında burada yaş faktörü de çok önemli bizim için. Dediğim gibi 5 aylıktan önceki kedilerde nasıl tüy kusmasını çok beklemiyorsak, aslında 5 yaşından önceki kedilerdeki anamnez ve hastalıktan şüphelenmemiz de 5 yaşından sonrakinde de değişiyor kusma sebepleri. Neden? Çünkü genelde yabancı cisim yutma isteği olan ya da arzusu olan veya alışkan olan kediler genelde karakter Karakterle alakalı bir durum olduğu için 5 yaşına kadar bu problemi yaşamış oluyor daha öncesinde ya da böyle bir ilgisi oluyor. Peki 5 yaşından sonra daha çok ne görüyoruz? Aslında burada daha çok hormonal problemler, karaciğer problemleri, böbrek problemlerinden kaynaklı kusmalar görebiliyoruz. Böbrek problemlerinden kaynaklı kusmalarda en çok gördüğümüz aslında akut böbrek yetmezliği veya kronik böbrek yetmezliği dediğimiz rahatsızlıklarda da son derece yüksek üre seviyesinden kaynaklı, böbreklerin üreyi atamamasından kaynaklı da bu sefer kusma şikayetini böbreklerden kaynaklı görüyoruz. Bazen de karaciğer kaynaklı, yani sarılıktan, yüksek sarılıktan kaynaklı, yani bilirubin seviyesinin artmasından kaynaklı da kusma şikayeti görebiliyoruz. Burada aslında yaş faktörü dediğim gibi çok önemli. Yani 5 aylıktan öncesi, 5 aylık 5 yaş gibi diyebiliriz. 5 yaş ve sonrasında farklı farklı analiz ederek her birinin kan tablosunda aslında bakarak, özellikle biyokimya, hemogram sonuçlarına bakarak şüphelendiğimiz hastalıkları hasta sahiplerine iletiyoruz. Bunların hepsi son derece ölümcül rahatsızlıklar. Yani kusma şikayetiniz varsa kesinlikle yabana atmamanız gerekiyor. Peki hocam, kedim aralıklarla kusuyor ama hiçbir şey yok. Yani halsizlik yok, iştahsızlık yok, hareketliliği çok iyi. Peki neden olabilir? Şundan kaynaklı olabilir. Kedinizde bazen kronik gastrit dediğimiz insanlardaki gibi her yediğini sindirememe durumu olup bazen o mamayı kusabilir. Bazen mama değişikliklerini çok sert yaptığınızda, yani A mamadan B mamaya geçerken çok sık ve çok sert bir değişiklik yaptığınızda, belli bir süre karıştırarak ve yeni mamanın miktarını arttırarak bir değişikliğe gitmediğiniz zaman da o zaman şunu görüyoruz. Yine bir kusma şikayeti görebiliyoruz. Çünkü mide o mamaya alışkın olmadığı için mide rahatsız oluyor ve kedide otomatik olarak bir kusma isteği uyanıyor ve kusuyor. Dolayısıyla bu da önemli. Hayatı boyunca hep aynı mamayı yedi ama yine de kusuyor. O zaman neden şüpheleniriz? O zaman da şöyle bir şey olabilir. Kedinizde bir tüy vardır, midesini rahatsız eden bir şey vardır ya da siz aralıklı bir temizlik yapıyorsunuzdur, bir şey yapıyorsunuzdur ama çok dikkatlisinizdir. Yine de ona rağmen çok minik miktarlarda midesini bulandıracak ufak şeylere maruz kalıyordur. Bunlar da kusmaya sebebiyet verebilir. Bunların hepsi de aslında çok son derece önemli ama eğer kedinizde uzun süreli bir kusma varsa mutlaka hekiminize danışmanız gerekiyor. Ya da şiddetli kusmalarınız varsa, yani yemek yemiyor, kusuyor, su içmiyor, kusuyor veyahut da hocam bugün 3 kere kustu, yarın 3 kere kustu, artık veteriner hekiminize mutlaka mutlaka danışmanız ve götürmeniz çok önemli. Bunlar aslında son derece ölümcül hastalıklarda hastalıkların da önüne geçmemizi sağlayan en önemli etken. Özellikle yabancı cisimlerde ne kadar erken, hatta bütün hepsinde diyeyim ama özellikle yabancı cisimlerde ne kadar erken tanı o kadar iyi oluyor. Çünkü örneğin bir ip yutmasında maalesef dilin altında ip dolanıp başlayıp bağırsağın son ucuna kadar bir ucu gidene kadar ilerleyebiliyor ve maalesef ip çok gergin olduğu için bağırsak ipin etrafında dönmeye başlıyor ve bir yerden sonra bağırsaklar kesilmeye başlıyor ve neredeyse imkansız bir operasyona girmesi gerekiyor ve iyileşmesi neredeyse yine imkansız hale geliyor. Ama erken tanı koyarsak bu ip yutmalarında bağırsakta herhangi bir kesik oluşmayacağından dolayı o ipi çıkarmamız çok daha rahat olabiliyor gibi ve aklınızda bulunsun. Eğer kedinizin poposundan sarkan bir ip görüyorsanız onu kesinlikle asılmayın. Çünkü ipler eğer uzunsa siz onu asıldığınız zaman bağırsağla birlikte kesebilirsiniz. Bu da çok yanlış yapılanlardan bir tanesi. Bunu da örnek vermek istedim. Son olarak aslında şunları söylemek istiyorum. Kedinizde eğer bir kusma varsa, kusmayı destekleyen bir ishal, halsizlik, iştahsızlık gibi bir durumda varsa en yakın zamanda bu dediğim herhangi bir tanesini yaşıyor olabilir ve mutlaka bir Kliniğe aslında gece de olsa gündüz de olsa götürmenizde son derece fayda var. Bunların hepsi çok önemli şeyler. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Eğer bir yabancı cisim yediğini gördüyseniz, kedinizin bir şey yuttuğunu gördüyseniz ki bu bence çok mucizevi bir şey. Genelde yakalanmaz kediler çok sinsidir, hemen yerler. O zaman da en kısa zamanda, yani yuttuktan yarım saat 45 dakika içerisinde benim önerim bir endoskopi cihazı olan bir kliniğe veya hastaneye başvurup endoskopi uygulamasıyla operasyonsuz o yabancı cisimden kurtulmasını sağlamak. Bu çok önemli dediğim gibi. Buna dikkat edin. O zaman videoyu kapatıyorum. Abone olmayı unutmayın. Böyle bilgi videolarını istiyorsanız da altına sorularınızı yazabilirsiniz. Aklınıza gelen herhangi bir soruyu yazabilirsiniz. Çok sık gördüğümüz aslında kusma şikayetini anlatmak istedim. Belki bir sonraki videoda daha çok sık karşılaştığımız hastalıklardan da bahsetmek isterim. Yine bu videoyla alakalı yorumlarınızı da alta yorumlara yazabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Yani kedinize